Ne yaşadın ki bu hale geldin sen?
Hadi geç.
Ne yaşadın yumurta çalacak kadar? Ne yaşadın çocukken?
Geç, geç, geç. Ne yumurta?
Bu hale düşecek kadar.
Yumurta şimdi omlet yapacağım, yiyeceğim.
Bu hale düşecek kadar ne yaşadın sen?
Ah, omlet yapıp yiyeceğim şimdi.
Şişmeye devam.
Bu hale düşecek kadar ne yaşadın?
Ben süperler içinde yaşadım.
Cevabını istiyorum. Bu hale düşecek kadar ne yaşadın?
Evet anne.
Ne yaşattılar sana?
Hiç güzel.
Ne yaşattılar ki ahırdan gidip yumurta çalıyorsun?
Doymuyorum. Ahır benim kuzum, senin değil mi?
Ahır ütopyanın.
Ne oldu? Taktik mi çalıştı Semih?
Ne yaşadın sen?
Benim babam gilde
Ne
He?
getirdi.
Dondunuz kaldınız,
yaşadın sen?
Babamın evinde getirdim ben ahırı.
kurudunuz.
Ağır Türkan abla.
Ay yanlışlıkla oldu.
Benim.
Ahırı yakarmışmış.
Babamın evinde getirdim.
Ne yaşadın sen?
E hadi yak.
Ha.
Ne yaşadın?
Hadi yak görelim ahırı.
Kızım terbiyesiz.
Çocukluğunda ne yaşadın?
Ya gel buraya gel.
Ne yaşadın?
Vallahi kızım sen çocuk seni zıplattı tavana.
Dur Türkan abla dur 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 bir
Ha.
Bak bunu deme ya.
saniye. Bir saniye bak.
Bunu deme ya.
Bak yere attım yumurtayı.
Bak bak bir saniye.
Yapsın yapsın.
Nimeti
Nimeti dur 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 dur.
Yapsın. Dur yapsın.
Dur.
Dur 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 Türkan abla dur dur.
Semih.
Çöpe atmadım.
Semih.
Semih bırak.
Çöpe atmadım.
Nimeti
Ne yaşadın?
Ne oldu?
geldi.
Sen yaşamışsın.
Ne yaşadın?
Nimeti geldi burada kırdı.
Git enerjin burada.
Çocukluğunda
Enerjin.
Kırdı.
sen çok terbiyesizsin.
İyi niyet.
Barış.
Ben enerjim bunu diyor muyum?
Devam et. Devam et.
Barış.
Ne yaşadın?
Geldi yumurtaları burada kırdı.
Ne yaşadın? Ne yaşadın?
Olan o.
Çocukluğunda ne yaşadın?
Kırdı.
Hiçbir şey. Sen yaşamışsın Türkiye.
Ne yaşadın?
Kırdı. Türkan abla.
Sana ne yaşattılar?
Kıskanıyorsun onları.
Sana ne yaşattılar?
Abi
Ne yaşattılar?
Dur ya ben
Hadi
Bravo!
bugün pozitifim.
Bravo!
Ben bugün
Ne yaşattılar sana?
Bravo!
Türkan Hanım bir şey soracağım. Sen ne yaşadın?
gel. Gel sor gel.
Bunları duyalım ağzından
Sen çocukluğunda, ben girmeyeceğim, sen gir.
Gel.
Sen ne yaşadın çocukluğunda?
Hain.
Hain diyorum.
Ne diyorsun?
Sen ne yaşadın ki bu hallere düştün?
Hain. Sana hainlik yapmaya çalışanın yanında duruyorsun.
Sen ne yaşadın bu hallere düştün?
Yanında duruyorsun.
Göz yumuyorsun.
Senin
Gözlerini kapatıyorsun.
Serkan. Serkan bir şey söyleyeceğim.
arkandan plan yapmaya çalışanın
Söyleme.
Bir şey söyleyeceğim.
yanında dur.
Semih sen zeki bir insan olsaydın benim orada ne yaptığımı anlardın işte.
Hadi bravo!
Kaçırmış.
Konuşturma.
Bravo!
Semih, bir dakika arkadaşlar.
Bravo!
Sen zeki bir insan olsaydın orada ne yaptığımı çok iyi anlardın. Zeki değilsin işte bak, zeki değil.
Semih ben
Bak bak bak.
Zeki değil.
Bak.
Zeki bir insan değil.
bana birebir söylenenden bahsediyorum. Bak burada.
Bak.
Çıkartır belgelerle konuşuyormuşsun ya.